Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an e, maçın devre arasında bu videoyu çekiyorum. Fenerbahçe Başakşehir maçı var biliyorsunuz. bir sıfır Fenerbahçe önde. Bizi ilgilendiriyor mu? Evet, ilgilendiriyor. Fenerbahçe bugün de kaybetse aradaki puan farkı gene e, sekizde kalacaktı ve bu da e, Galatasaray takımının için büyük bir avantaj olacaktı. Özellikle kupa maçı öncesinde bir risk, bir rotasyon yapar diye düşünebilirdik. Ama şimdi görüntü tabii daha ilk yarıyı konuşuyorum. Fenerbahçe kazandığı tak, şey kaybettiği takdirde işin rengi farklı olabilir. Onun için bugün <laughs> Fenerbahçe kazansın diyorum arkadaşlar ki Galatasaray biraz sıkıştırmaya devam etsin. Bizim kupa maçımız var çünkü Galatasaray'la biliyorsunuz. Biraz kafaları şampiyonlukta olsun istiyorum. Kupayı biraz daha hani düşünmekten ziyade ligi düşünsün. Sonraki ligi düşünsün. Bir sıkıştırsın. Şimdi burada önemli detaylarımız var. Ee, şimdi e, özellikle maçtan önce sakat oyuncularımızdaki son durumu aktaracağım. Galatasaray seksen üç puanla biliyorsunuz. Fenerbahçe yetmiş sekiz olacak galiba şu anki maçla beraber. Benim e, Galatasaray'ın çıkacağı kadrodan ziyade tabii orada bir rotasyon beklemiyorum ama Fatih Tekke'de acaba bir rotasyon olur mu? Bu birazcık önemli. Önemli eksikliklerimiz var. Savic bugün ter idmanına katılmadı. Doğal olarak oynamayacak. dört gün sonraki kupa maçında da çok oynama ihtimalini görmüyorum. Ona daha var. Şimdi biz bir Galatasaray maçının öncesini konuşalım. Bu arada e, Romulo ile alakalı tabii çok önemli bir bilgi var. Çok önemli bir detay var. Bu da e, ciddi anlamda yurt dışı kaynaklı bir haber sitelerinde de var. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Bu da transferin bütün seyrini, Romulo'daki transfer gelişmelerindeki bütün seyri sil baştan yapabilir. Bunu da şimdi sizinle beraber konuşacağız. Görüşülen isimler var. Şöyle bir üzerinden geçip videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle bir videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Çok arka arkaya videolar geldi. Biraz bugün izlenmelerde düşüktü. Canınız sağ olsun. Çok e, hani e, biliyorsunuz benim kanalda konseptim bir kişi de olsa ben bu videolarımı çekerim arkadaşlar. Çünkü bu bana hem keyif veriyor. Ben Trabzonspor takımımızı anlatmaya çalışıyorum. E, durumu, son gelişmeler neler, bunları aktarmaya çalışıyorum. Bir tane kardeşim daha izlese bizim için büyük bir keyiftir. Ama sizler bizi boş bırakmayın. Şimdi e, tabii burada Savic, e, Forcarelli, bunlarda umudumuz yok. Bugün şöyle bir gelişme yaşandı. Draguş'un da ter idmanına katıldığı haberi var. Tabii ter idmanına katıldı. Kadroya sokar mı hoca, orasını göreceğiz. Kadroya sokuyorsa oynatması lazım ikinci yarı en kötü hamle olarak. Draguş'tan bir beklentisi var. Sikan e, büyük ihtimalle oynar diye bekliyorum ben hücum bölgesinde. Gene ileriyi çok bozacağını düşünmüyorum. Bir Galatasaray'la iki tane maçımız var. Pardon, bu maçın önemi Kupa maçından önceki maçın biraz böyle hani düşünsenize maç üç sıfır dört sıfır gibi kötü bir skor, kötü bir oyun olduğundan ne olacak? Biraz da olsa inanç düşebiliyor. Biraz da ya finalde ne yapılacak olacak diyebiliriz. İnşallah şöyle kafa kafaya bir oyun, güzel bir skor bekli olursa tadından yenmeyecek tabii ki de. Fenerbahçe takımı şimdi Başakşehir ikinci yarıya çıkacak. Sağda Tadic birbirine girdiler. Talisca falan. Hakem kararları biraz enteresan hakem kararları var. Penaltılar verilmeyenler, sarı kart mesela Fenerbahçe'nin stoperi bir tane sarı kart gördü. Gitti vurdu. İkinci de gitti boğazından tuttu vurdu. Sarı kart kırmızı kart vermesi lazım. Devam. Hakemler falan kopmuş arkadaşlar. Harbi hakemler falan kopmuş. Fenerbahçe maçında üç dört tane net pozisyon hatası var. Belki Dzeko'nun pozisyonunda bile penaltı verse kimse bir şey demeyecek. Enteresan kararlar var. Bakın Fenerbahçe'nin kırmızısını da söylüyoruz. Penaltısını da söylüyoruz. Mourinho'nun isyanı oldu orada. Biraz bakacağız. İkinci yarı neler gösterir bakacağız, göreceğiz ama Fenerbahçe takımının da e, kazanmasını istiyorum bugün <laughs> arkadaşlar. Beni çok ilgilendirmiyor ama niye Galatasaray şöyle arkadan iteklesin. Gelelim şimdi bizim Trabzonspor'umuzun kadrosuna. Kalede Uğurcan Çakır. Maç gecesi olduğu için konuşuyoruz. Kalede Uğurcan Çakır. Sağ bekte Pedro'yu bekliyoruz. Sol bekte Mustafa'yı bekliyoruz. Batagov'un yanında Okay oynar arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Lustram'ı stopere çeksin Okay oynayamıyor diyor ama e, Osimhen gibi bir oyuncu, çok hızlı arkalara koşan oyuncu. İyi kötü Okay da biraz onu ayak uydurmaya çalışır diye düşünüyorum. Çok hızlı bir oyuncu değil Okay da ama burada ben e, Lustram'ın ağır olduğunu düşünüyorum. Lustram'ı kenara çekip Mendy orta sahaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Ozan Tufan son haftalarda çok performansı iyi değil. Ozan Tufan'da sürpriz bir karar alıp kenara çeker, Lustram Mendy yapıp orta sahayı güçlendirme düşüncesi olabilir mi? Bilmiyorum ama Ozan Tufan'ı ben gene koyar diye düşünüyorum. Çünkü sekiz numara gibi gene oynatabileceği tek adamlardan bir tanesi. Forcarelli olsaydı bu maçta çok farklı şeyler olabilirdi. Forcarelli yok. Forcarelli olsaydı inanın Forcarelli'nin yanına Mendy'yi koyduğunda daha iyi bir, böyle daha çabuk, daha hızlı bir orta saha, daha baskılı bir orta saha görebilirdik. Onların orta sahası da çünkü basan Lamina falan, hani Traore falan bayağı agresif basan oyuncular var. Onların e, mücadelesine ayak uydurmamız lazım. Galatasaray özellikle topa sahip olan, kanatların çok hızlı hızlı oyuncularla beraber içeriye kat eden, uzaktan şut deneyen, Osimhen'i her halükarda arkaya top atarak veyahut da kanatlardan kullanarak her türlü golü deneyen bir takım. İyi bir oyuncu grubu var Galatasaray'ın. Giren çıkan birbirini tamamlıyor. Çok iyi bir defans hattı var. Dikkatli olmamız lazım. Heyecana kapılmamamız lazım. Maçın başı çok kritik bizim için. Başlangıçlar kötü oluyor. Allah korusun bu maçta da kötü bir başlangıçla başlarsak, hele de golü yersek ki bu maçta kaliteli ayaklar var. Bileti hemen keserler. Buna müsaade etmememiz gerekiyor. Bugün Fatih Tekke'nin röportajından kısa bir bölüm paylaştım sizlere. Günümüz futbolu çok değişiyor. Teknik direktörler dahi buna ayak uydurması gerekiyor. Geçiş oyunu hızlı oyuncularla kurulu takımlar var. Organizasyon takımları var dedi. Bu takım organizasyonun kralını yapıyor Galatasaray takımı. Hele ki hakemi de işin içine çektiler mi tamamen organizasyonun Uçuruyorlar o zaman arkadaşlar. Ee, bunu bırakıyorum, transfere dönüyorum arkadaşlar. Şimdi Romulo'da çok önemli detaylar var. Şimdi Romulo'yu biliyorsunuz Trabzonspor takımımız istiyor. Göztepe takımında birkaç oyuncu konuşuluyor. Şöyle bir şey var. Bir tane kardeşimizden bir yorum var. Abi diyor, biz diyor Taha'yı verdiğimizde hata yaptık diyor. Niye de niye? Çünkü Taha'yı verdiğimizde ben de öyle düşünüyorum aslında. Doğru söylüyor. Taha bizde yedi sekiz tane maç oynamıştı. beş altı tane maç oynamıştı. İyi oynamıştı. O dönemde demiştim ki altyapıdan şu an direkt böyle oynayabilecek bir stoperi çıkartman yirmi seneyi bulur demiştim. Ve Taha'yı gönderdik. Salih e, işte veyahut da Boran, birileri söyleyelim işte altyapıdan. Ekrem Terzi, birilerini söyleyebiliriz. X bir oyuncu diyelim. İsteniyor ya, daha biz denemedik bile, görmedik bile. Adam istiyor. Yani burada bir Romulo'ya karşılık ne kadar bir para düşecek, neler olabilecek, bu çok önemli. Hani biz hiç oynatmadığımız için bizden istediği oyuncuları vermekte bir sıkıntı var mı yok mu? Romulo da çünkü yirmi üç yaşında bir genç bir oyuncu. Dinamik, atletik bir oyuncu. İyi bir santrafor. Yani Romulo'yu şimdi konuşulan rakamlara bakıyorum ben. Romulo'ya verilen para, Romulo'ya verilen para baktığım zaman hani ee, yirmi, yirmi beş, otuzlar getirir mi şimdi? Konuşulan rakamlara bakın. Masada on iki on beş milyon euroların konuşulduğu bir durum var. on iki milyon euroluk bir bonservis belirledi deniliyor. Bu transferde özellikle Ajax ve Feyenoord'un adı geçiyordu ya arkadaşlar. Gene yeni bir flash bilgi vereyim sizlere. Roma'da bu oyuncu için ciddi anlamda istiyor ve bunu da çok ciddi anlamda araştırdım. Roma'da birçok haber sitesi tarafından da bunun birçok haberini gördüm. Yazdığınız zaman internette de yazabilirsiniz. Romulo Roma diye yazdığınız zaman gerçekten birçok habere ulaşacaksınız arkadaşlar. Ve Romulo'nun Roma takımının da Feyenoord'u sizlere ilk defa ben söylemiştim. Gene böyle Romulo'yu araştırdığımda, taradığımda bazı zamanlarda böyle karşımıza çıkıyor. Bakıyorum, tarıyorum. Bir bakıyorum arkadaşlar X bir kulüp devreye girmiş. Şu olmuş, bu olmuş. Bunları da sizinle beraber paylaşmaya çalışıyorum. Roma takımının özellikle çok yakinen istediğini, temaslarını kurduğunu ve hatta iddiaya bakar mısınız? on beş milyon euroya kadar bir bütçe ayırdığı söyleniyor Romulo'ya. Böyle bir şey varsa bütün transferin seyrini değiştirir arkadaşlar. Bu haberlerde ciddi anlamda yurt dışı kaynaklı bayağı bir haber var. Bu e, önemli bir durum. Romulo transferine bizim çıkma ihtimalimiz yok. Eğer on milyon Onuachu varsa Trabzonspor takımı gözü kapalı Onuachu'ya gider. Romulo falan görmez arkadaşlar. Benim düşüncem, benim yorumum bu şekilde. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz, ne e, bu yol, bununla alakalı yorumlarınız nedir? Göreceğiz arkadaşlar. Sizler de yaparsanız sevinirim. E, bugün e, bugün özellikle iki tane oyuncu üzerinde biliyorsunuz durduk. İki tane oyuncu üzerinde özellikle Reynaldo Mandava. Şimdi yorumlarınıza baktığımda şöyle söylüyorsunuz. Ben biliyorsunuz çoğu zaman sizlerin yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. En kötü beğeniyorum, okuyorum. Bir şekilde tepki veriyorum sizlerin yorumlarınıza. Bu oyuncunun istatistikleri skor anlamında çok az değil mi? Bize bu kadar defansif bir sol beke ihtiyaç var mı diyen tespit yapan arkadaşlarım var. Niye? Atletico Madrid'de yüz iki tane maçta iki gol bir asist. Lille'de seksen yedi maçta bir gol.
Yani adamın toplam kariyerinde baktığımız zaman altı, yedi, sekiz, dokuz tane gol atmış, iki tane asist yapmış arkadaşlar. Üst düzey oynamış, çok ciddi takımlarda bulunmuş, çok ciddi şekilde gezmiş. Şöyle bir bakacağım. Şöyle bir bakacağım şimdi oyuncunun durumuna. Ya milli takımda otuz beş tane maçta iki tane asist yapmış. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte on dokuz tane maç. iki bin yirmi üç yirmi dörtte on altı tane maç, yirmi iki yirmi üçte yirmi iki tane maç, yirmi bir yirmi ikide on yedi tane maç, on sekiz tane maç. Baktığımda da kariyerinde baktığımda kariyerinde pardon yani yirmi maçı neredeyse bir kere geçmiş arkadaşlar. Son beş altı senede. Devamlı istikrarı olan bir oyuncu değil ama Atletico Madrid'in kadrosunda bulunan bir sol bekte Türkiye'ye geldiğinde elini kolunu sallayarak oynar. Defansif bize iş yapsa yeterli olur mu? Ya defansif bir iş yapsa biz şampiyonluğu oynayacağız. Bizim hücumda da onun paslarına, oyununa ihtiyacımız var. Şimdi bu bir tespit. Bu oyuncu gündeme geldi. Resmi görüşmeler başladı. Bu bir tespit. Onyemaechi gündemimizdeydi biliyorsunuz. Biz e, bu oyuncu için biz bu oyuncu için Onyemaechi'dan vazgeçmiştik. Hatta hemen e, bu Onyemaechi'nin ne yaptığını da bir bakmak istiyorum. Son dakika bir Onyemaechi alalım mı almayalım mı derken biliyorsunuz son dakika vazgeçmiştik. Olimpik Lyon'a gitmişti biliyorsunuz. Orada oyuncu şöyle bir bakıyorum şimdi. Toplam liginde beş tane oynamış. üç tane Süper Lig birde oynamış. Lig Portokal'da on sekiz tane oynamış. Ee, gittiğinde Yunanistan'a gitmişti. beş tane maçta sıfır gol sıfır asist yapmış. iki yüz doksan dakika oynamış. Ee, Onyemaechi. Tabi bu da önemli. Oyuncunun ne yaptığını, Olympiakos'ta ne yaptığını görmek istedim bir an arkadaşlar. Böyle bir yayın içerisinde aklıma geldi Onyemaechi'nin neler yaptığını ve burada da beş tane maçta görüntü e, az bir forma şansı yakalamış. Kadroda oynamamış, oynamamış. Ya çok, yani kadroda oynamamış. Biraz şey olmuş. Zaten sonradan gitmiş. üç dört tane maçta yedek kulübesinde beklemiş. Bir tane maçta kadroya girememiş. Onun dışındakilerde de sonradan girmiş ve oynamış arkadaşlar. Onyemaechi da gündemimizde olan bir oyuncuydu. Şöyle bir değerlendirmek istedim. Romulo durumunu söyleyeyim. Son ter idmanındaki durumu söyleyeyim istedim sizlere. Draguş'un katıldığının bir bilgisi var. Onun dışında herhangi bir yeni bir gelişme yok. Uğurcan Çakır zaten antrenmanlara katılıyor. Orada da bir problem yok. Sizlere aktarabileceğim bilgiler bu şekilde. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ama Romulo da Roma'nın de, Roma'nın devreye girmesi de bence çok önemli bir istatistik, bir handikap. Burada nasıl bir gelişme olacağını da göreceğiz. Fenerbahçe maçın skoru da bizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü dediğimiz gibi videonun başında, e, videonun başında da dediğimiz gibi e, kovalasın. Şu kupa maçına kadar kovalasın abi. Şurada Galatasaray çıkacak bana. Tam kadro çıksın. Ayın on dördünde de tam, tam kadro oynasın. Bakalım Fatih Tekke kupayı bekleyip e, bir rotasyon yapar mı? Bu da soru işareti. Fatih Tekke'nin ne yapacağını da böyle çok kestiremiyorum. Niye biliyor musun? Çok şaşırtıyor. Burada da çok enteresan bir durum var. Amine Zahzavut diye bir isim vardı biliyorsunuz. Ee, yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde de oyuncuyla alakalı haberler çıkıyor ve şöyle bir şey söylüyor.
E, Trabzonspor takımımızın oyuncuya teklifte bulunduğu ve oyuncu için Trabzonspor takımımızın teklifinin red olduğunu bir tane Koro Marok diye Koro Marok diye baktığımız zaman on sekiz bin takipçili bir haber sitesinin yapmış olduğu bir haberdi bu. Trabzonspor takımımızın istediğini ve teklifinin red edildiğinin bir haberi geldi arkadaşlar. Haber olarak da yurt dışı kaynaklı haber sitesinde yazıldı. Romulo Romo da girdi. <laughs> Romulo Roma isimleri de yakışıyor. Gitsin abicim oraya, hiç de sorun değil. Trabzonspor takımına İnşallah hayırlı bir forvet, hayırlı bir santrafor getirir diyorum. İşi çözer diyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Günü kapatıyoruz. Gece videosu geldi. Bu aralar gene videolarımızı arka arkaya peş peşe sizlere göndermeye çalıştık. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.